Söz dinlemeyen insanlar çevrelerinden gelen her uyarıyı göz ardı eder ve kendi bildiklerini yapmaya devam ederler. Mesela bir arkadaşınız size defalarca bu işin sonu iyi olmayacak, dikkat et der ama siz beni ilgilendirmez diyerek yolunuza devam edersiniz. O an belki bir şey olmayabilir ama bir süre sonra o kayıtsızlık başınıza öyle büyük dertler açar ki artık geri dönüşü yoktur. Söz dinlemeyenlerin tek kazancı geçici bir tatmindir. Ancak sonunda o rahatlığın yerini pişmanlık alır ve pişmanlık asla geri getiremez. Tıpkı bir grup yolcunun başına gelen gibi.
Akıllı bir adam, dostlarından birkaç kişinin uzak seferlerden geldiğini, aç ve perişan durumda olduklarını, bir süre sonra da köylerine döneceklerini haber aldı. Yanlarına giderek bilgi ve deneyimlerinden kaynaklanan bir takım öğütler vermek zorunda duydu kendisini. Dedi ki, arkadaşlarım, biliyorum pek uzaklardan geldiniz, karnınız çok açtır şimdi. Gideceğiniz yönde fil yavrularıyla karşılaşacaksınız. Onlar pek güçsüz ve küçüktür. Gözünüze hoş görünebilir. Öğüdümü can ve gönülden dinleyin. Sakın ola ki onlardan birini avlayıp yemeye kalkışmayın. Anaları pusudadır, çığlıklar atarak, hortumundan duman ve ateşler saçarak, 100 kilometre dahi olsa yol alarak yavrularını ararlar. Çok merhametlidirler onlara karşı. Otlara, yapraklara razı olun yemek için. Ancak fil yavrularını avlamayı aklınızın ucundan bile geçirmeyin. Perişan olursunuz yoksa, yetinmesini bilin. Boynumun borcunu ödedim size karşı. Haydi varın gideceğiniz yere, hayırla gidin. Yolda adamların susuzlukları arttıkça arttı, dayanılmaz oldu. Ansızın yeni doğmuş bir fil yavrusu gördüler. Aç kurtlar gibi üşüşüp yakaladılar ve yediler. Yoldaşlarından biri öğüt vermek istedi arkadaşlarına, bilge kişinin sözlerini hatırlatmak istedi. Ama boşuna açlıktan hiçbir şey dinleyecek durumda değillerdi. Ama kendisi yemedi. Bütün açlığına rağmen tuttu verilen öğütleri. Açlıktan gözlerine uyku girmezken, karınları fil yavrusu kebabıyla tıka basa doyan arkadaşları rahatlamanın verdiği ağırlıkla çoktan dalmışlardı uykuya. Kızgın bir fil çıka geldi birdenbire. Yemeyen adamın ağzını kokladı 3 kere ama ondan kötü bir koku almadı. Dokunmadan geçti. Uyuyanların hepsinin ağızlarını sırasıyla kokladı, hepsinden de koku aldı. Hemen yavrusunu yiyenleri parçalayarak öldürdü.
Söz dinlememek kısa vadede bir rahatlık sağlasa da sonunda size ve etrafınızdakilere ağır bedeller ödetir. Şimdi kendinize sorun. O anki rahatlık uğruna geleceği mi feda ediyorsunuz? Bir adım geri atıp nasihatlere kulak vermek hayatınızı nasıl değiştirebilir? Unutmayın, her seçim bir sonucu getirir. Peki ya siz hangi sonucu tercih edeceksiniz?